Herkese iyi akşamlar. Uzun zamandır bedelli videosu çekmiyorduk. Ama bugün bayağı arayan oldu Trabzonspor'la ilgili. Bu yüzden uzun zaman sonra yeniden çekmeye karar verdim. Kısaca anlatalım neler gerekiyordu bize, neler lazımdı. Birincisi hissenin son kapanış fiyatı. Bunu aldık idealden. İkincisi de hissenin haberlerinde yer alan bedelli sermaye artırım oranı ve bedelli rüçhan hakkı kullandırma fiyatı. Bunları buraya yazdık sırasıyla. 4.23'ü buraya yazdık, 1'i buraya yazdık. Bunu da 100'e bölerek bu kısma yazdık. Gördüğünüz gibi 100'e böldük burada. Bize hissenin ve rüçhan kuponunun yarınki pazartesi günkü açılış fiyatlarını verdiler. Yani ne olacak elinizde? 10.000 lot Trabzonspor hissesiyle cuma gününü kapattıysanız sabah uyandığınızda 2.53'ten 10.000 tane Trabzonspor'unuz, 1.703 maliyetli de 10.000 tane Trabzonspor rüçhanınız olacak. Burada seçenekleriniz neler? 1. Rüçhanı satarak rüçhan hakkı kullanmaktan vazgeçebilirsiniz. 2. Rüçhanı tutabilirsiniz. Kullanma zamanı geldiğinde en erken zaman nedir burada? Takasının size geçmesidir. Eğer brüt takas yoksa bu hissede çarşamba günü Trabzonspor rüçhanlarını hisseye çevirecek durumdasınızdır. Burada nasıl çevireceksiniz? 10.000 tane var elinizde. Bedelli oranıyla bunu çarpıyorsunuz. 11.151 ediyor. 10.000 tane Trabzonspor'un üstüne, rüçhanının üzerine bunu devrediyorsunuz. 11.151 lira para yatırıyorsunuz ve 11.151,43 adette yeni Trabzonspor hissesine sahip oluyorsunuz. Buradaki ilk durum bu. Veya rüçhanın son güne kadar tutuyorsunuz. Rüçhan pazarı kapanıyor. Size bir hafta 10 gün daha hissesine göre süre tanınıyor duruma göre. O sürede de süre içinde de rüçhanları hisseye dönüştürme şansınız var. Ancak o süre içinde rüçhan tahtası kapandığı için rüçhan tahtasını da satma şansınız yok rüçhanları. Yani rüçhan pazarı açık olduğu sürece rüçhanları satıp rüçhanı hakkını kullanmayabilirsiniz. Ama rüçhan pazarı kapandıktan sonra tek seçeneğiniz rüçhanlara para yatırarak, rüçhan karşılığında para yatırarak Trabzonspor hissesi almak. Bu seçenek dışında eğer benim param yok, para yatıramam diyorsanız rüçhanlarınız sıfır oluyor. Ve yani nedir? 10.000 notunuz vardı. 17.000 lirayı hiç ediyorsunuz burada. Buna çok dikkat etmelisiniz. Birçok kişi hala bu durumla karşı karşıya kalabiliyor. Bu yüzden ya para ayarlayacaksınız, çevireceksiniz ya da rüçhan pazarı açık olduğu sürede bu rüçhanları elinizden çıkarmaya bakacaksınız. Burada hangi sorulara cevap verdik? Referans fiyatının nasıl hesaplandığını anlattık. Elimde kaç rüçhan olacak? Şu anda elinizde kaç tane hisse varsa sabah uyandığınızda elinizde o kadar hisse ve o kadar rüçhan olacak. Atıyorum 1500 tane hisseniz var cuma günü kapanışta. 1500 tane 2.53 maliyetli Trabzonspor hissesi, 1500 tane 1.703 maliyetli de Trabzonspor rüçhan kuponu bulunacak. Durum özetle bu taraftan. Rüçhanı kaçtan satarsam karlı olurum diyoruz burada. 1.703 üzerinde rüçhanı sattığınız takdirde karlısınızdır. Buna dikkat edeceksiniz. Ana hisse hangi değer üzerinde karlı olur? Eğer 2.53 ortalamayla aldıysanız cuma günü, pardon atıyorum 4 kaçtı kapanış? 4.23. 4.23'ten aldıysanız 2.53 üzeri karlı. Bu duruma göre buradan hesap yapabilirsiniz. Atıyorum maliyetiniz 4.60'tır. Çok daha yüksek olması gerekiyor burada hisse fiyatının karlı çıkabilmeniz için. Rüçhan kuponlarını ne zaman ana hisseye çevirebilirim? Dediğim gibi, başta belirttiğim gibi eğer brüt takas yok ise, yok diye biliyorum ben, bakmadım ama yok ise çarşamba günü rüçhanların takası elinize gelecek. Bu tamamen T+2'den kaynaklanan bir durum. Çarşamba günü elinize gelecek. Çarşamba günü de aracı kurumunuzu arayarak, para yatırarak hisseyi çevrilmesini isteyebilirsiniz. Rüçhan hakkı rüçhan pazarı kapandığınızda elinizde rüçhan kalırsa ne olur? Mecburen burada yatırmak zorundasınız parasını. Aksi takdirde başta da belirttiğim gibi elinizdeki rüçhanların değeri tamamen sıfır olacaktır. Bu konu önemli. Rüçhan pazarı kapanana kadar ya satacaksınız ya da parasını yatırıp kullanacaksınız. Başka seçeneğiniz yok. Atıyorum şimdi yeni rüçhan aldınız diyelim. Pazartesi sabah açıldı. Hissede Trabzonspor'da yenildi Galatasaray'a 2-0. Düşük açtığını farz ediyorum. Rüçhan 1.40'ları gördü. 1.40'dan rüçhan aldınız diyelim. Ama hisse düşmedi. Hisse daha az düştü buna göre. Tamamen atıyorum burada. 1.40'dan 10.000 tane rüçhan aldınız. Hesaplamasını yapalım burada. 14.000 lira ödediniz.
10.000 taneyi kaç tane ödeyip rüçhana çevireceksiniz? 11.000 lira ödeyip rüçhana çevireceksiniz. Hisseye çevireceksiniz. Ana hisseye atıyorum. Ekledik. Kaç lira ödediniz? 25.151 lira para ödediniz toplamda hem rüçhana hem hisseye. Bu elinde yeni olacaklar için, pazartesi açılışta rüçhan alanlar için örnek veriyorum burada. 2 gün sonra hisseyi çevireceksiniz. Hisse 2.50'de olduğunu farz edelim. Hisseye çevirdiğinizde 2.50'de olduğunu farz edelim. Siz buradan çevirdiniz, 25.000 lira ödediniz ama kaç tane Trabzonspor'a hissesi aldınız? 11.151 tane. Artı 11.151 çarpı 2.50 olduğunu farz ettik hissenin çarşamba günü çevirdiğinizde 27.000 lira. Bunu kaç lira kar ediyorsunuz? Onu hesaplıyoruz. Gördüğünüz gibi 2700 lira kar ettiniz burada. Rüçhan düşer, hisse düşmezse. Buradaki orantıyı bu formülle ayarlayabiliyorsunuz. Örneğin atıyorum hisse 1.40'a düştü. Rüçhan 1.40'a düştü. Trabzonspor 2.26'nın üzerindeyse bu karlı bir fiyattır. Rüçhan için karlı bir fiyattır. Tabii 2 gün sonrasını düşünmek zorundasınız. 2 gün sonra da 2.26'nın üzerinde kalacağını düşünüyorsanız rüçhanı buradan almak mantıklı oluyor. Öyle bir durumda. Yani ne dedik başta? Rüçhan abartılı şekilde aşağı hareket eder ama hisse o derece aşağıya düşmez ise burada rüçhanı bu fiyatlardan almak size 2 gün sonra avantaj sağlayacaktır fiyat anlamında. Ama tersi de var bunun. Rüçhan afaki şekilde serbest marjda yukarı gidiyor. Hisse gitmiyor. Siz yukarı fiyattan hisseyi alıyorsunuz. En büyük örneği bunun Kuyaş'tı. Olmaması gereken değerlere çıktı. 5.80'leri gördü. Birçok yatırımcı bu fiyatlardan aldı. Yani 2 lira etmeyen rüçhan 5.80'den alıcı buldu. Bunu çok uyarıda bulunmamıza rağmen bu şekilde yüksek fiyatlardan alındı ve birçok kişi zarar etti. Buna dikkat edin. Serbest marjda rüçhan gidiyor diye hisse ayak uydurmadığı sürece rüçhan fiyatının nereye gittiğinin hiçbir önemi yok. Yani hissede marj %10, rüçhanda marj yok ilk gün. Bu çok afaki durumlara sebep olduğu için insanlar zarar edebiliyor. Mesela atıyorum maksimum ne olabilir? Hisse sabah tavan oldu diyelim. 2.53, 2.76 diyelim. Atıyorum tamamen burada. 2.76'nın karşılığı rüçhanda ne olur?
Bakın 2 yaptım rüçhanı 2.76. Siz 2.5'tan rüçhan alırsınız yukarı gidiyor diye, hisse tavan oldu diye. Ama etmesi gereken değer 2 lira. Gördüğünüz gibi rüçhanın 2.79 olduğunda 2 lira. Bu hesap makinesini de şeyin altına koyarım ben. Videonun altına koyarım. İsteyen indirip buradan rahatça hesaplayabilir son durumu. Trabzonspor rüçhan hakkında anlatacaklarım bu kadar. Sorularınız olursa yine video altına yazarsınız. Elimden geldiğince yanıtlamaya çalışırım. Herkese teşekkürler. İyi akşamlar.